Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı MEB Yayınları sayfa 36'yı işleyeceğiz. İsraf etmiyoruz cevapları. Soru: Aşağıdaki soruları verilen metne ve grafiklere göre cevaplayınız. Eren ile Beren kardeşler evde bir israf timi oluşturdular. Bir hafta boyunca evde israf edilen tüm yiyecekleri not aldılar. İkinci hafta market alışverişinde tasarruf tedbirlerini uyguladılar. Daha sonra yiyecek tüketimleri ile ilgili birinci hafta ve ikinci hafta gider grafiklerini hazırladılar. 1. Eren ile Beren'in ailesi hangi giderlerinde tasarruf sağlamıştır? Cevap: Eren ile Beren'in ailesi et, tavuk ve balık ürünleri dışında tasarruf sağlamışlardır. 2. Sizce bu tasarrufu nasıl yapmış olabilirler? Cevap: Yiyecekleri sadece ihtiyaçları kadar almış ve zararlı ürünlerden uzak durarak sağladıklarını söyleyebiliriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.